Öğretmen ilk cemredir çocukların gülüşüne düşen. Baharın çiçek tozlarını yapandır tebeşir tozundan. Kimi zaman bilgisayar başında, kimi zaman akan bir okul damının altında. Öğretmen son nefesini bana çiçek getirin, dünyanın bütün çiçeklerini diyerek verendir. Öğrettiği her harf, yavrusuna yem taşıyan bir kuşun umutla atan nabzıdır. Bir serçe telaşıdır onunki. Öğretmen müzisyendir biraz. Çocukların sesleriyle besteler bütün senfonilerini.
Merhabalar. Sevgili öğretmenim Gülten Kızılarslan, ellerinizden öpüyorum. Sizi çok özledim. Bugün 24 Kasım Öğretmenler Günü'nüzü kutluyorum. Sizinle en yakın zamanda buluşmayı diliyorum. Tekrardan ellerinizden öpüyorum. Çok özleniyorsunuz, çok saygılısınız, çok seviliyorsunuz.
Gülten öğretmenim, benim babama öğretmenlik yaptığınız için teşekkür ederim. Bunu size yaptım. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Ben 1102 numaralı öğrenciniz Abdullah Koç. Bu da benim oğlum. Öğretmenler Gününüzü kutluyoruz. Selahattin, sen de söyle.
Gülten Hocam da Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Selamünaleyküm hocam. İsmim İsa Almaz. 1982 Bingöl doğumluyum. Kovancılar'da oturuyorum. 4 çocuk babasıyım. Öğretmenler Gününüzü kutluyorum. O gül kokan ellerinizden öpüyorum.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. En kötü gününüz böyle olması temenniyle Salih Dere. Ellerinizden öperim hocam.
Bugün Öğretmenler Günü. Öğretmenimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. O güzel ellerinden öpüyorum ve tüm arkadaşlarıma da selamlarımı söylüyorum. Allah hepinizden razı olsun.
Gülten Hocam, Öğretmenler Gününüzü kutluyorum. Sağlık, sıhhat, afiyet diliyorum. Bütün arkadaşlarıma buradan selamlar. Abdurrezzak Danış.
Gülten annemizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Mübarek ellerinden öpüyorum. Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Nice huzurlu, sağlıklı, mutlu bir hayat diliyorum. Kalın sağlıcakla.
Gülten öğretmenim, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. İyi ki varsınız, iyi ki sizi tanımışız, iyi ki öğrenciniz olmuşuz. Bir ömür boyu ailenizle, sevdiklerinizle sağlık, sıhhat, huzur diliyorum sizlere.
Öğretmenler Günü kutlu olsun.
İlk öğretmenin kimsenin, kim öğretti alfabeyi? Bir harf için 40 yıl köle olunuyorsa, 29 kere 40 yıl kölesiyiz öğretmenin, öğretmenin. Öğretmen kutsaldır ana gibi, öğretmen kutsaldır baba gibi. Öpülesi elleri var, şirin tatlı dilleri var. Öğretmen öğretir.